Sefaletin pek çok çeşidi vardır. Biçareliğin de. Uçsuz bucaksız ufka ebem kuşağı gibi uzanırken renkleri bu kuşağınki gibi çeşitlidir. Onun gibi ayırt edilebilir ama bir o kadar da iç içedir. Uçsuz bucaksız ufka ebem kuşağı gibi uzanırken. Güzellikten çirkinlik çıkartıp sükunetten kahırlanmayı nasıl beceriyorum? İyilikten maraz doğarsa, neşeden de keder doğar. Ya geçmişteki mutlu anılar bugünün acısıdır ya da şu anki sefaletin kökeninde geçmişte yaşanmış coşkunluklar yatar. Edgar Allan Poe'nun Berenice isimli öyküsü bu girizgahla başlar ve öykünün devamında büyük olasılıkla anlaşılamamaktayım ama ne yazık evrendeki en basit meseleleri düşünürken bile düşünme yetimin nedenli yoğun bir ilgiyle bütünleştiğini esasen siz değerli okura açıklayabilmem olanaksız. Öykünün başlarında adeta bu cümlenin devamı niteliğinde başka bir ifade kullanır. İnkar mı ediyorsunuz? Bunu tartışmayalım. Ben ikna oldum ve kimseyi ikna etmek gibi bir niyetim de yok. Edgar Allan Poe yazdığı kısa hikayelerinin çoğunda gotik, karanlık etkilerin varlığını hissettirir bizlere. Bu öykü de adeta kendi hayatından izler taşır niteliktedir. Poe yaşarken kuzeniyle evlenir ve birkaç yıl sonra yakalandığı hastalık sebebiyle çok sevdiği eşi hayatını kaybeder. Hikaye bu ya. Kahramanımız Egeus ki bu isimle ilgili de bir şeyler söylemek gerekir. Egeus, mitoloji edebiyatında adı geçen bir kahramandır. Güçlü ve cesur komutan, sonradan Atina'nın kralı olacak olan Theseus'un babasıdır. Efsaneye göre boğa başlı Minotaurus canavarını öldüren Theseus gemisiyle geri dönerken, kara görünmeden önce bayrak direğine beyaz bir bez parçası asmayı unuttuğu için babası Theseus'un öldüğünü zannederek kendini Ege'nin derin sularına atıp intihar eder. Shakespeare'e göre Ege Denizi'nin ismi de buradan gelmektedir. Neyse, konuyu fazla derinleştirmeden biz Poe ve öyküsüne geri dönelim. Nerede kalmıştık? Ha, tamam. Kahramanımız Egeus'un kuzeni Berenice de elin bir hastalık sonucu yataklara düşer. Berenice hastalanmadan önce hayat dolu, maceraperest, ışıl ışıl gözleri, pırıl pırıl saçları olan enerjik bir genç kızdır. Buna karşın Egeus bu şen cıvıltılı kızı uzaktan izleyen, daha çok kendi halinde hayal dünyasında gezinen, garip monomanik saplantılarla günlerini geçiren bir adamdır. Bir gün kütüphanesinin kapısında inci gibi dişleriyle ona gülümseyen Berenice, farkında olmadan Egeus'un saplantısını da tetiklemiş olur. Ya da hazır bulunuşluk mu desek yoksa bu duruma? Akabinde hastalıklı hali daha da derinleşen Berenice, Egeus için bembeyaz dişlerinden ayırt edilemez konuma gelir.
Nereye baksa her yerde bu dişleri gören kahramanımız içinde karşı koyamadığı dürtülerle başka hiçbir şey düşünemez hale gelir. Nihayetinde yardımcısı Berenice'in öldüğünü haber verdiğinde aklında sadece üzerinde minicik lekeleri bile olmayan dişler vardır. Hatta Berenice'i defnedip geldiklerinde bile. Egeus kendini kaptırdığı bu derin ve bir o kadar da sapkın dürtülerle haşır neşir olduğu bir akşam yardımcısı kapıyı bile tıklatmadan büyük bir korku ve heyecanla Egeus'un yanına girerek Berenice'in mezarının açılmış olduğunu ve dişlerinin yerinde olmadığını söyler. Ve işte final. Egeus o sırada daldığı dipsiz düşüncelerinden uyanır ve ellerinin, üstünün, başının kanlar içinde olduğunu görür. Neden sonra masada daha önce hiç görmediği küçük bir sandık dikkatini çeker. Önce açmaya korkar ama cesaretini toplayıp kilidini açar. İçinde diş cerrahisi aletleri ve otuz iki beyaz diş vardır. İlk okunduğunda Poe'nun halojenik etkili hikayelerinden biri gibi gelse de gerçek hayatta Poe da öykünün kahramanı Egeus gibi önce kuzeni sonra eşi olacak Virginia'yı kaybettiğinde derin bir üzüntüye kapılarak bir sene boyunca oldukça hassas bir dönemden geçmiş ve bir daha eskisi gibi olamamış. Bu arada Poe Berenice öyküsünü yazdığında eşi Virginia henüz hasta değilmiş. Fakat öyküde geçen şu cümle oldukça düşündürücü gibi geliyor bana. Güzellikten bir tür sevimsizlik türetmeyi nasıl başardım? Egeus'un ağzından söylediği bu cümle adeta kendini gerçekleştiren bir tür kehanet gibi gelmiyor mu size de? Sembolik olarak düşünürsek bu öyküde canlılığı temsil eden Berenice olsa da Egeus onun dişlerini sökerek bu canlılığı çalıp saklamak isteyen ölümü temsil ediyor gibi gelmedi mi size de? Acaba Poe da Egeus gibi sevgili kuzeni ve eşi olan Virginia'nın herhangi bir şeyini hatıra kalsın diye saklamak istedi mi acaba? Ya da yıllar önce yazdığı bu öykü hiç aklına geldi mi? Öykünün en başına dönecek olursak, merak etmeyin, bu gotik atmosferi size tekrar tekrar yaşatmayacağım. Öyküyü okumaya başlamadan önce adının İbn Zeyyat olduğunu okuduğumuz Arap bir şairden alıntılanmış kısa bir epigraf karşılar bizi. Kölesine aşık bir ozanın onu kaybettikten sonra matemini anlatan şu cümleyle. Dostlarım, sevgilimin mezarını ziyaret edersem ıstırabımın dineceğini söylediler bana. Ne dersiniz? Gerçekten yaşam yaşayanlar arasında ziyan mı oluyor yoksa? Sağlıcakla kalın.